Serpil Oktay otomatik silim lineer sehpa çelik tütün hazneli e, makinemiz. Ben biraz denemelerini yaptım. E, bir de test videosu olarak size göndereyim diye bunu çekiyorum. E, makineyi de hafiften tanıtayım. E, burası aç kapa e, makine tarafının. Burası startı, burası tütün haznesinin dimmer yani hız kartı. E, makinamız yarı otomatik olarak da kullanılabilir. Bu taraf teklisi, aç kapası, hızı. E, ben ideal olan hızlarına yani ayarladım. E, denemelerini yapalım şöyle. Bir tane deneme alıyorum. Düzgünse. Makine ortalama on iki ile on sekiz karton arası sarım yapmakta. Şöyle sardıklarını göstereyim. Uçları gördüğünüz gibi hemen hemen sıfıra sıfır. Yani kompresörlü makine kıvamında da sarım yapıyor. Şu şekilde. Güle güle kullanın. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta şunu da göstereyim. Şu da işte kağıt. Şu da uçları. Hayırlı olsun tekrardan. Güle güle kullanın.